Beyt-i Makdis, Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından sonra muhtelif zamanlarda birkaç kez tahrip olmuştur. Nitekim milattan önce 586'lı yıllarda Bahtün Nasr Kudüs'e girdi ve şehri yaktı. Mescid-i Aksa'nın mücevherlerini alıp Babil'e götürdü. Beyt-i Makdis uzun yıllar harabe halinde kaldı. Persler Babillileri yenip Yahudilerin tekrar eski topraklarına dönmelerine ve mabedi yeniden yapmalarına izin verince milattan önce 515'te mabet ikinci defa yapıldı. Ancak milattan sonra 70 senesinde Romalılar mabedi yakıp yıktılar. Mabedin yeri uzun süre boş kaldı. Ancak bu mübarek mekan yine de bir mabet olarak biliniyor ve kalıntıları korunuyordu. Miladi 637 yılında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın buraya bir mescit yaptırdığı rivayet edilir. 691'de Emevi halifesi Abdülmelik, Peygamber Efendimizin Miraç'ta ayağını bastığı yere Kubbetüs Sahra'yı, yanına da Mescid-i Aksa'yı yaptırmış, İnşaat oğlu 1. Velid zamanında tamamlanmıştır. Mescid-i Aksa günümüze gelene kadar pek çok tamirat ve tadilat geçirmiştir. Mescid-i Aksa'nın dinimizde ulvi bir yeri ve yüksek bir fazileti bulunmaktadır. Zira o İslam'ın ilk kıblesidir. Müslümanlar hicretin 16. ayına kadar Mescid-i Aksa'ya dönerek namaz kılmışlardır. Diğer taraftan İsra hadisesinin bitiş noktası ve Mirac'ın başlangıç noktası da Mescid-i Aksa olmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Ziyaret maksadıyla ancak üç mescide seyahat edilebilir. Mescid-i Haram, benim şu mescidim ve Mescid-i Aksa. Buhari hadisi. Diğer bir hadisi şerifte de şöyle buyurulmaktadır. Hazreti Süleyman Beytül Makdis'i bina ettiği zaman Allah'tan kendisine üç imtiyaz vermesini istedi. İlahi hükme muvafık düşecek hüküm verme melekesi talep etti. Bu ona verildi.
Kendisinden sonra kimseye verilmeyecek bir saltanat talep etti. Bu da ona verildi. Mescidin inşaatını bitirdikten sonra bu mescide sırf namaz kılmak için gelenlerin oradan çıkarken annelerinden doğdukları gündeki gibi bütün günahları affedilmiş olarak çıkmalarını istedi. Bu duası da kabul edildi. Cenab-ı Hak buyurur: Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan müteşekkil orduları toplandı. Hepsi bir arada onun tarafından düzenli olarak sevk ediliyordu. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldikleri zaman bir karınca, "Ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin" dedi. Neml Suresi 17-18. Hz. Süleyman'ın saltanatı çok büyük bir saltanattır. Çiğnenirsiniz, yuvalarınıza çekilin dedi. Bu sözleri işiten Süleyman Aleyhisselam, "Hayır, benim saltanatım geçicidir. Benim dünyevi hayatım da hudutludur. Bir kelime-i tevhidin getirdiği saadet ise sonsuzdur" dedi. Ayet-i kerimede buyrulur. Süleyman onun, yani karıncanın sözünden dolayı gülümsedi ve dedi ki, "Ey Rabbim, beni gerek bana gerek sana babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın salih ameller işlemeye muvaffak kıl. Rahmetinle beni salih kulların arasına kat." Neml Suresi 19. Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere Süleyman Aleyhisselam bütün saltanata rağmen büyük bir tevazu ve kulluk şuuru içinde kendisiyle birlikte ana babası için Hakk'ın rahmetine sığınmıştır. Süleyman Aleyhisselam'ın annesinin bir nasihatini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle haber vermişlerdir. Yavrum, geceleri çok uyuma. Zira geceleri çok uyumak kıyamet günü insanı fakir bırakır. Bu bakımdan ahiretin fakirliği durumuna düşmemek için dünyanın rahatına ve saltanatına aldanmadan Hak'a kulluk yolunda gayret göstermek icap eder. Süleyman Aleyhisselam Mescid-i Aksa'nın inşaatının bitmesiyle rüzgar, cinler, insanlar, kuşlar ve diğer vahşi hayvanlardan meydana gelen ordusu ile birlikte Mekke'ye doğru bir yolculuk yaptı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mekke'yi teşrif edeceklerini de haber verdi. Oradan San'a şehri geçti. Gördüğü güzel bir vadide namaz kılmak istedi. Bu arada Hüdhüd onlar namaz kılana kadar etrafı dolaşmak arzusuyla ordudan ayrıldı. Orada rastladığı diğer Hüdhüd kuşlarının arasına kaçtı. Gittiği yerlerde gördüğü manzaralar karşısında hayran kaldı. Öbür Hüdhüd kuşları onu Belkıs'ın sarayının bahçelerinde gezdirdiler. Bu arada Süleyman Aleyhisselam abdest suyu bulması için Hüdhüd'ü aradı. Ancak Hüdhüd'ün vazifesi abdest almak için su bulunan mıntıkaları mekti. Süleyman Aleyhisselam kadar aradıysa da Hüdhüd'ü bulamadı. Ayet-i kerimelerde bu hal şöyle bildirilir. Süleyman kuşları teftiş etti ve şöyle dedi. Bana ne oluyor ki Hüdhüd'ü görüyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? Neml suresi 20. Önce bana ne oluyor ki Hüdhüd'ü görüyorum diyerek şefkatle Hüdhüd'ü arayan Süleyman Aleyhisselam onun kendisinden izinsiz olarak ayrıldığını öğrenince ordusundaki disiplin kaidesinin gereği olarak bu defa öyle dedi. Ya bana mazeretini gösteren apaçık bir delil verecek ya da onu şiddetli bir azaba uğratacağım yahut boyazlayacağım. Neml suresi 21. Çok geçmeden gelip ben senin bilmediğin bir şey öğrendim. Sebe'den sana çok doğru ve mühim bir haber getirdim dedi. Neml suresi 22.